Evet, şimdi hızlıca başlayacağım Minecraft'a girip. Minecraft'a gireceğim, hızlıca başlayacağım yani. Hızlı hiçbir şey demeyeceğim. Başlayacağım. O sırada siz gelirsiniz zaten. Hatta ben bir açık kalsın burası. Ben bir
Sıçayım değil.
Neyse. Devam edelim. Evet. Tabii ki de yaratıcı olacağım. Sakin. Gelişmiş. Mob olmayacak. Düz dünya, evet. Klasik düz olmayacağız. Dış dünya. Nasıl olacak dış dünya? Dipsiz çukur. Tamam. Şimdi başka ne yapalım? Koordinat yazarız belki. Koordinat. Oyundan günleri göster. Belki bir işe yarar. Üye olarak gel. Ziyaretçi, onları üyeye çıkartırım troll yapmamaları için. Mod. Ne mod indirebiliriz? Şu modu indireceğim sadece. Başka mod indirmeyeceğim. Sadece şunu indireceğim. Dur. Mod olarak sadece şu. Başka bir şey indirmeyeceğim. Hileler. Hile, evet. Hile olsun. Her zaman gündüz olsun. Yani gündüz her zaman öyle olsun yani. Mobları da olarak da olmasın. Mob eşya düşürmesin. O çok kötü oluyor. Olasılığı olmasın. Komut blokları. Şimdi komut blokları olur. Şimdi başka bir şey yapmayacağım. Evet, şimdi baş oluştur. Yine de oluştur. Şimdi biraz bekleteceğim.
Geldim. Neyse şimdi ne yapacağım buraya? İlk önce yol yapacağım. Yani geleneksel yol. Şimdi buraya ne yazacağız buraya? Yani ne? Beton. Beton. Bu arada yarın Super Bear Adventure'da oynarız. Uzun süre sonra. Şuraya şunu koyacaksın.
Devam ettiririz de blokları. Hatta ben şey yapacağım buralara. Bayağı uğraşacağım zaten de. Hatta buraya ben yani büyük bir tane yani nasıl diyeyim bilmiyorum. Ya benim avatarım neden Steve? Benim avatarım neden Steve var bir de? Bak tamam. Şimdi düzelsin. Ya benim avatar bu. Şimdi avatarım ne? Şimdiki avatarım bu. Az önce <laughs> ya benim avatarım neden böyle? Neyse düzelir belki. Ama yarın geliyor, yarın geliyor sabah. Biraz yani bir gün sonra geliyor sabah. Yani bir gün sonra kesin gelecek. Ben şu kadarını yaptım da daha ne kadar yapacağım. Bir gün sonra kesin Super Bear Adventure gelecek. Yani sabah gelecek. Şimdi buraya daha ne yapabiliriz? Yani ne yapabiliriz? Şimdi buraya geleneksel Tumtur bayrağı yapıyoruz. Tumtur bayrağı aynen. Geleneksellerimizden biri. Şimdi geleneksel Tumtur bayrağı. En çubuğuyla. Tamam direkt şunu yap.
Yani şu kadar yüksekte olsun. Yani tumtur. Ben ne kadar tumtur, bu tumtur bayrağı, Türk bayrağı değil bu. Bu tumtur bayrağı, Türk bayrağı değildir. Bu tumtur bayrağıdır. Tumtur bayrağı olduğu için de biraz küçük yapacağım. Türk bayrağı olsa güzel yaparım da. Bunu orta düzeyde yapacağım. Vallahi şehir yapıyoruz. Nasıl şehir yapıyoruz? Şurada 9 dakikada bunu yaptıysak. Direkt şunları yapacağım bak. Şöyle bir ara şunları. Biraz daha rahat oluyor çünkü. Bir ara şunu koy. Sonra şunu koy. Hatta araba modu da ekleriz ya. Şu an bir tane eşya modu var sadece. Araba modu ama mod silinmiş galiba. Çünkü çok çalışmıyor artık o mod. Böyle koy. Yani şimdilik böyle biraz orta düzeyde oldu. İlk yere ne koyabiliriz? Şimdi ilk yere bir ev falan yapmayacağız. Direkt garaj. Direkt garaj. Garaj. Yani direkt garaj öyle. Büyük. Onun için de şunu kullanabiliriz aslında. Kaktüs diye yakarız. Şimdi buraya. Şimdi garaj için gri beton alalım. Gri. Ya da gri yok. Gri beton. Aynen. Gri beton ne? Beton işte. Az. Bu arada yani yine söyleyeyim. Süper bir adventure yarın gelecek. <laughs> Artık onu anlayın.
Yani küçük bir tane garaj yapacağız buraya. Küçük olmayacak ama. Orta. Orta garaj yani o kadar büyük de olmayacak. Orta garaj. Ya ben bu kadarla araba bile sığmaz. Biraz şurayı büyütelim. Vallahi internet çok kötü ya şu an. Bir katman daha yükselt. Küçük olacak ama burası büyük olacak yani. Hatta ayrıntı da ekleriz. Biraz. Bir tane modum var harbiden. O mod <laughs> dünyanın en güzel modu. Eşya modu, eşya. Dur, kar yazınca ne çıkıyor? Bak. Yani bu modda araba bile varsa. Yok tamam. Bu modda araba modu yok. Tamam. O zaman direkt araba modunu yükleriz. Dolayı sunucu açsaydım keşke ya. Sunucu o kadar kasmıyor en azından. Ya sunucu açsaydım keşke. Vallahi buraya hiçbir şey sığmaz ama. Neyse belki bir araba sığar. Vallahi küçük araba olacak. Bir araba bile sığmaz buraya. Ya daha başlangıç belki burayı yıkarız, daha büyüğünü koyarız. Siz gelirsiniz. Ben tek başıma bu kadar yani büyük bir yer yapamam. Küçük bir yer yaparım yani tek başıma. Ama bazı kişiler falan gelirse. Şöyle koy. Ha. Ok ay. Ok ay şöyle. Dur ya. Sarı yazmışım. Sarı ne? Sarı. Ha bak şu bir ya öyle koymayacağım. Tamam bak şurayı bak şuraları boşluk şöyle bırakacağız.
Vallahi dünyanın en küçük şehrini yaptık ama yine de değer ya. Bakın neresi burası? Ne bu? Böyle yapı. Böyle yapı. Bak iki olmasın, hatta şöyle bir şey yapayım ben. Benim miyim? Ya internet kas. Ya blok bile yarım saate kırılıyor. Nasıl internet? Dayı kaç FPS acaba bu ya? Bu kaç FPS? Ne oluyor? What? Ne oluyor lan? Heh, tamam. Zıpladım en azından. Durdu. Durdu. Çok şükür durdu da. Harbiden ne oldu az önce? Vallahi yön bile durduramıyorum. Döndüremiyorum. 15 FPS oynuyorum harbiden oyun. Oyun 15 FPS mi harbiden? Ne bu? Başka şimdi ev yaparız da. Öyle bir bina yapalım yani. Yani nasıl yapalım onu? Şöyle şöyle şuralara. Vallahi internet çekse doğru düzgün yapı yapacağım ya. Bu ne? Bir yapı yapamıyorum. Vallahi bir doğru düzgün internet yok.
Küçük ev yapıyoruz böyle. Binalık 4 katlı ev yapalım yani. Ne yaptı olmayacak harbiden. Bunlar çimene bassınlar harbiden. <laughs> İnternet çekmiyor çünkü, çimene bassınlar. İnternet yüzünden çimene basmak zorunda kalacak. Hatta köylü değil. Arsa veririm ha. Yapı yani benim vallahi gelirseniz bak size nasıl veririm. Yani onu söyleyeyim. Yani benim inşaatıma katılacağınız. Yoksa yapı falan yok. Hiç ben neden buraya yaptım ya? Dur, meşale gerek yoksa meşalesiz nasıl bunlar kalacak burada siyah yerde? Bu kadar siyah yerde kalamazlar. Hiç işe yaramıyor ki. Işık bile bir işe yaramıyor neredeyse. O zaman fener. Fener. Ya ne be? Ne olacak? İç tasarımını siz yapın harbiden. Yani. Birinci katı yapıyorum. Vallahi internetim. Bu nasıl internet? 15 FPS. Şu an 15 FPS oyun neredeyse. Oyun 15 FPS. Birden oyun. Vallahi oyun 15 FPS. Bak yine. Yine oyun böyle oldu. Oyun yine böyle. Yine 15 FPS.
Evet, tamam. Şimdi ne oluyor? Oyun donmaktan başka şey yok. Yani komut yazacağım, buradan oraya gidecek, öyle bir şey yapacağım. Bir komut yazmak için komut yazmamak istiyorum. Komutsuz bir şey yapmak istiyorum. Ama komutsuz olunca 15 FPS yüzünden bir doğru düzgün bir şey yapamıyorum. Zaten komut bilgim o kadar yok. Az var. Var da yani biraz az var. Çok büyük bir kod şeyim yok. Komutum yok yani. Bu kadar olur mu? Bence olur bu kadar ya. Ya ben bir zeminin bir yerini <laughs> beyaz yaparım. Böyle bir şey. Hatta ya zemin böyle olsun. Halı. Halı aynen halı. Halı.
Bu sene 6. sınıfa başlayacak çocuklarım.
Bursa'da her şeyin çok
Kapı yapacağım. Yok. Cam ve kapı. Yani cam sistemi olmaz zaten. Cam. Bir de kapı. Hı, tamam.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Herhangi biriniz günde 1000 iyilik yapabilir.
Sahabeler dediler ki
Bazı günler biterken sadece
üzüm yaprağı sarkı sarma şöyle bir uygulama.
Çocuklarınızda dikkat dağınıklığı söz konusuysa, zihinsel odaklanma probleminiz varsa, hatırlama gücünüzü artıracak, diyabete bağlı nöropatik şikayetlerde reyhan, bağışıklık.
Vallahi ben niye siyah betondan yapıyorum? Bir dahaki katı başka bir şey yapacağım.
Erişte kesme makinesi geliyor. Fiyatı 789 TL'ye. Sen de görmüşsün istediğin arkadaşına gönder ve beni takip etmeyi unutma.
Şimdi tavan hangi olsun? Tavan beyaz.
Vay vay vay.
Vallahi ışıklandırma yaptım. Artık herhalde görülür. Yatak. Bir de yatak. Yok, içeriği siz doldurun harbiden. Ben hiç uğraşmıyorum. Hadi ilk katı yaptık. Bugünlük iyi. Yarın devam ederiz sabah bitince. Vallahi şu an çok küçük bir şey yaptık. Daha aslında daha çok küçük yani. Daha bunu yaptık. FPS'imiz 15 FPS oldu. Ya ne oluyor? Heh. Vallahi ya yön değiştiremiyorum. Harbiden bu sefer gerçekten yön değiştiremiyorum. Bu sefer harbi gerçek yön değiştiremiyorum. Böyle rastgele dönüyor. Kendisi dönüyor. Vallahi kendisi dönüyordu harbiden. Vallahi bugün bitiriyorum hızlıca. Tamam, hızlıca bitiriyorum. Ve Hatta bir şey daha yapacağım. O kadar neden? Oldu, yine bakıyoruz. Hemen bir şeyler yapıyorum. Hemen rastgele. Haydi. Canlıyı hemen kapat.